Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir İngilizce ifadeler dersinde tekrar birlikteyiz. The girl is rich, beautiful and very kind to boot. The girl is rich, beautiful and very kind to boot. Burada arkadaşlar to boot ifadesi ayrıca anlamına gelmektedir. Kız, zengin, güzel ve ayrıca çok kibar. I am ticklish. I am ticklish. Gıdıklanıyorum. Don't pick on me. Don't pick on me. Bana bulaşma. What is with you? What is with you? Senin neyin var? Present company excluded. Present company excluded. Sözüm meclisten dışarı. Put your money where your mouth is. Put your money where your mouth is. Söylediklerin lafta kalmasın. İcraata geç. There is no point anymore. There is no point anymore. Artık bir anlamı yok. You have done your best. You have done your best. Sen elinden geleni yaptın. There is no need to dwell on it. There is no need to dwell on it. Üzerinde durmaya gerek yok. You are being unfair to yourself. You are being unfair to yourself. Burada being unfair arkadaşlar birisine haksızlık etmek demektir. Yani unfair zaten haksızlık anlamına gelmektedir. Kendine haksızlık ediyorsun. Evet arkadaşlar, bugünkü ifadelerimizi burada sonlandırıyoruz. Bu ifadeleri bir defa benimle beraber böyle tekrar etmenin yanında bir defa da videonun sesini kapatıp arkadaşlar birisini anlatıyor gibi sesli olarak İngilizce konuşarak bunları anlatırsanız arkadaşlar zamanla konuşmanız daha hızlanacaktır. Çünkü bunlar zihninizde daha kalıcı yer edecektir. Böyle tekrarlı yönteminde mutlaka kalıcılıkta daha fazla etkisi olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlanırsanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.